Ne diyor Hazreti Ömer için? Bu da başka bir iftirası. Hazreti Ömer çok celalli bir adamdı. Oo, benim çok önder gördüğüm bir adam, en sevdiğim sahabilerden. Ama Uhud Savaşı'nda ilk kaçan Hazreti Ömer'di. Vay seni sahtekar seni. Vay seni yalancı iftiracı seni. Uhud Savaşı'nda Müslümanlar bozguna uğradılar. Efendimiz Aleyhisselam'ın bir emrini dinlemedikleri için o tepedeki 50 okçu tepeyi terk ettiği için arka taraftan Halid bin Velid müşriklerin kumandanı geldi. Atlılarla bizi dağıttılar. Savaşı kazandılar. O esnada bir kargaşa oldu. Sahabenin 30 kadarı Efendimiz Aleyhisselam'ın etrafında etten bir duvar ördüler. Bu sahabeden, bu 30 kişiden bir tanesi kim? Hazreti Ömer. Allah ondan razı olsun. Şimdi bu ne diyor bu? Diyor ki ilk kaçan Hazreti Ömer'di. Hazreti Ömer'e olan bu düşmanlığı nereden geliyor? Damarı Şii damarı. Bir adamın damarı Şia damarı olursa, İran damarı olursa sahabeye düşman olur. Sahabeden de en önde Hazreti Ömer'e düşman olur. Şiiler, İranlılar niye Hazreti Ömer'e düşmandır? Çünkü Ömer hilafeti zamanında Müslümanlar ordusu İran'a girmiş, ateşe tapan o adamların binlerce yıllık Pers İmparatorluğunu çökertmiştir. Bizim imparatorluğumuzu çökertti bu adam, İslam'ı getirdi bize. Biz ne güzel ateşe tapıyorduk ya. Ne güzel ateşe tapıyorduk biz ya. Hiçbir emri yoktu bize, istediğimiz gibi yaşıyorduk. Damarlarında ateşe tapma putperestliği olduğu için bu Şiilerin sahabeye düşmandırlar. 10 bin sahabeyi tekfir ederler. Resulullah zamanında yaşayan 10 bin sahabi kafirdir derler. Allah Teala Hazretleri ayetlerinde Allah o sahabilerden razıdır diyor. Bunlar ne diyor? Hepsi kafirdir. Allah size hidayet versin. Hadi onlar düşman, dış düşman. Ya bu iç düşman, bu paralelci, bu küçük paralel ne diyor? Küçük paralel diyor ki Ömer savaştan ilk kaçandır. Vallahi sen Şii kaynaklarına bakıyorsun. Bütün ehli sünnet kaynaklarında 30 tane sahabenin ismi hepsi yazar. Bütün ehli sünnet kaynaklarında. Bir tanesinde bile Hazreti Ömer'in savaşı terk ettiği yazmaz. Sen bunu Hazreti Ömer düşmanlarının kitaplarına bakmışsın.
Tevekkeli değil baban. Boşuna mı söylüyor? Evinde hep İranlıların kitapları dolu. Demek ki doğruymuş. Ehl-i sünnet alimlerinin kitaplarını okusaydın sen bu iftirayı atamazdın. Allah bu Müslüman kardeşimize hidayet nasip etsin. Bak beddua etmiyorum, hidayet nasip etsin. Bu adam böyle değildi. Yurt dışına çıkmadan önce böyle değildi. Ehl-i sünnetti bu adam. Çıktı, sapıttı geldi. Allah kurtarsın.